Neden bir şeyler yapmıyorlar? Neden bizi böyle çile çektiriyorlar? Orada tartışma var.
Evet, gördüğünüz gibi.
Üç buçuk saat oldu. Ama bununla, bunun dışında gördüğüm kadarıyla yaşlı insanlar var, yaşlı bayanlar var. Hani biz hani belli bir yaşta olduğumuz için yine kaldırabiliyoruz ama kırk derecenin altında bu insanların bu kadar mağdur olması. Hani yetkililerden de hiç kimse hiç kimseyi rahatsız etmiyor bu kuyruk, bu kadar insanın perişan olması. Bunun yanında da bir lavabodur, ihtiyaçtır, buna benzer şeyleri getirmeleri gerekiyor yani. Sonuçta hani kendi memleketimiz. Hani biz kendi memleketimizde eğer mağdur olursak dışarıdaki başka bir memlekete gittiğimiz zaman ağlamamamız lazım.
Hani baktığımız zaman herkes mağdur. Niye memleketimizde mağdur olalım? O hasretten geliyoruz, üç bin kilometre yoldan geliyoruz.
Biz şu an dönüş yolundayız. Yaklaşık bir üç, üç buçuk saattir burada bekliyoruz. Ama daha ne kadar <laughs> bekleyeceğimizin de garantisi yok. Memleketimizde büyük haksızlık yapılıyor. Diğer memleketlerde zaten yabancıyız. Ee, ama kendi memleketimizde de bu muameleyi görmek bizi gerçekten çok üzüyor. Sinekler öyle böyle saldırmıyor. Gerçekten çok zor bir durumdayız. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok bence. Zor durumdayız yani. Artık buna bir çözüm bulunması gerekiyor. Bu bizim çilemize artık bir son verilmesi gerekiyor. Bizim sesimize biraz kulak verilmesi gerekiyor. Biz konuşup konuşup kendimiz konuşup kendimiz duymak istemiyoruz. Artık bizim sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Saat ikiden beri ben burada bekliyorum. Niye ben burada bekleyeyim ya? Neden bekliyorum ben burada? Neden? Sebebi ne? Benim her şeyim var. Pasaportum var, vizem var, oturumum var. Sebep niye ben burada bekliyorum? Sebep ne? Benim günahım ne? Ya tuvaletimiz bile yok. Tuvaletimiz ya. Şurada bayanlar mısır tarlasına gitti ya.
Ya böyle bir şey olmaz. İnsanlara eziyettir bu ya. Niye bunun çözümü? İçeride tek bir kapı var. Yunan tarafı için söylüyorum. Burada üç tane gişe olsa ne olur? İçeride tek kapı var. Niye insanları buraya yönlendiriyorlar? Yani bu kapıların yoğunluklarını an be an niye açıklamıyorlar ki? Yazık değil mi bu insanlara? Hepimiz için öyle ya. Bizim olduğumuz yerden üç dört kilometre falan var. Biz yürüyerek geldik. Şimdi kapıya gidiyoruz. Oradaki duruma bakacağız. Olmadı İpsala tarafına yönleneceğiz. Ya beklemektense çözüm arıyoruz. Lavaboyu kullanmak istiyoruz. E, o yolda yok. Gördüğünüz gibi yok öyle bir şey.
Ben dört saatten beri bir kilometre bekliyorum. dört saatten beri. Rezillik değil mi bu? Bu rezillik.
Операција вчера на мое дете. Операција него кола. Шест сати сум тука. Е проблем?
Ama iyi, iyi geldi. Yok, herkes borçlandı. Beş lira borçlandı. Borçlandı.